Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir haftalık burç yorumlarıyla birlikteyim sizlerle. Bu hafta Mars Koç burcuna geçti ve 6 ay boyunca 6 Ocak 2021 tarihine kadar Koç burcunda seyahat edecek. Bu Mars'ın Koç seyahati çok önemli çünkü Koç burcunda Mars kendi yönettiği burçta ve çok güçlüdür. İyi ya da kötü tüm özelliklerini ortaya koyabilme yeteneğine sahiptir. Dünya için, ülkemiz için ve bizim doğum haritamız için çok önemlidir. Mars çünkü burada direkt harekete geçecek. Bugüne kadar engellenmiş, kısıtlanmış, böyle bir dağılmış hissediyorsanız eğer, işte artık direkt hareket edeceğiz, konuşacağız, özgürlük isteyeceğiz, isyan edeceğiz gerektiğinde ki dünya için, dünya liderleri, ülkeler için de bu böyle. Çünkü Mars savaş gezegenidir ve bulunduğu bu Koç burcunda da mücadelesini sonuna kadar verir ve hiç düşünmez. Hemen eyleme geçer. Çok dürtüseldir, aklına geleni yapar. Böyle değerlendirin lütfen. Ve sizi özellikle baskılamış, engellemiş, oyalamış, pasifize etmiş ne varsa kişi ya da konular, bunlar artık özellikle bu önümüzdeki 6 ay boyunca açığa çıkacak. Hiçbir şey gizli kalmaz bu alanda. Dünyalar için de öyle olacak. Dünya ülkeler arası konularla ilgili ve tabii ki de doğal afetlerle de ilgili önemli bir süreç yine devam edecektir. Çünkü biliyorsunuz Plüton, Satürn ve Jüpiter Oğlak Burcu'nda bir kavuşum yaşadı. Yani 2020 yılı içinde komple bunu hala yaşıyoruz ve tekrarlanacak. İşte Mars burayı kareleyecek yılın sonlarına doğru. Dolayısıyla hem burayı kareleyecek. Aslan Burcu'na geçtiğinde Güneş, Mars Güneş karesi olacak. Mars Satürn karesi yaşayacağız. Yani oldukça zor açıları olacak Mars'ın bu pozisyondayken. Ve bu da özellikle bizim bireysel haritalarımızda Koç burcu ve Yengeç burcu hangi alana denk geliyorsa o alanlarda önemli değişimleri tetikleyecek. Şimdi en önemlisi de şu: Yengeç burcunun 0 derecesinde bir tutulma yaşadık biliyorsunuz. Güneş tutulması geçen hafta. Aynı zamanda yeni aydı. Ve şimdi bu hafta pazar günü Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Oğlak Burcu'ndaki dolunayda bu sefer aynı zamanda bir ay tutulması, yani peş peşe 3. ay tutulmasını yaşayacağız arkadaşlar. Zaten 2020 yılının en başından itibaren yaşadığımız bu inanılmaz olağanüstü bir yıla damgasını vuracak yine bir tutulma ve Mars'ın Koç'a geçişiyle bu başlıyor. Yine önemli, yine geçen sene yaşadığımız Oğlak Burcu tutulması vardı. Yine 14 derecedeydi. Bu sefer 13 derecede gerçekleşecek. İşte orayı tamamlayan bir unsur olacak. Onu tutulma videosunda anlatacağım. Şimdi haftalık burç yorumlarına geçiyorum. Mars'ı anlatmak zorundaydım. Bu çok önemli hepimiz için. Şimdi bu hafta gezegen değişimimiz sadece Mars var ve retro olarak da Merkür'ümüz Yengeç Burcu'nun retrosuna bütün hafta boyunca devam edecek. Venüs normal hareketine geçti artık İkizler Burcu'nda düz hareketinde. Bu tabii güzel ve ümit verici gelişmeler olacak. Özellikle hava grubu burçlara çok faydalı bu Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki düz seyahati. İkizler, teraziler, kova burçları özellikle sizler için ve aslan burçları da buna dahil. Güzel bir zaman olacak sizin için. Ve burcunun tam karşıt burcu Yay burcu için de yine önemli güzel gelişmeler yaşatabilir. Şimdi hafta 29 Haziran Pazartesi günü ile başlıyoruz. Bu arada çarşamba günü 1 Temmuz, Temmuz ayına başlayacağız. Şimdi haftanın son günleri çok önemli. 27, 28, 30 Mars Koç burcuna geçti. Şimdi Ay da Terazi burcunda. O 0 derecedeki Yengeç burcu tutulmasını tetikleyen günlerden geçiyoruz. Lütfen bireysel olarak tartışma, öfke kontrolü sıfırdadır burada bu arada. Duygusal patlamalar daha fazla yaşatır. Fiziksel olarak oldukça zorlayıcıdır aslında. İnsanın huzursuzluğu dışarıya bir anda yansıyabilir. Kavga gibi işte tansiyon yüksek olayları işaret edebilir. Onun dışında doğal afetler, patlamalar olabilir. Ülkeler arası konular tekrar hareketlenebilir. Sularla ilgili konular, işte sel veya benzeri denizlerle ilgili bazı konular yine gündemde olabilir. Zor bir süreç çünkü Mars'ın bulunduğu derece gerçekten kritik ve hem 29 derece balıkta oluşu bir ayrı bir olay. 0 derece koçta olması da çok önemli bazı konuları başlatma anlamındadır. Özellikle pazar günü, pazartesi günü, salı günü lütfen daha bir dikkatli olun, tavsiye ediyorum. Şimdi hemen güzel şeyler de var, onları da anlatacağım. Pazartesi günüyle başlıyoruz Ay Terazi burcunda. Ne yapıyoruz? İlişkiler, ortaklıklar, bürokrasi, davalar veya işte sözleşmeler, anlaşmalar gibi konular gündemimizde olacak. Ve ilişkilerle ilgili yeni gelişmeler de kaydedebileceğiz. Çünkü ayın öğle saatlerinde saat 15 sıralarında Plüton'a bir karesi var. Bu zorlayıcıdır ancak konuları istediğimiz yönde değiştirebiliriz ama bunu baskı kurarak veya baskı altında olarak yapma ihtimali yüksek. Aynı saatlerde çünkü Jüpiter'in de bir karesi var öğlen 15 sıralarında.
Ay, Jüpiter kareleri de yine burada abartılı bazı sonuçlar getirebilir. Özellikle mesela aile büyüklerini ilgilendiren konular, işte iş çevresi, otorite figürleri, önemli kişiler, devlet daireleri vesaire. Bir de paraya, finansla ilgili konularda zorluklar verecektir. Bir de gereğinden fazla özgüven verir. Haksız çıkışlar da yapabiliriz. Orada dikkat edin. Bazı planlanmış işlere zorluk katabilirsiniz. Orada biraz çekimser kalmayı tavsiye ederim açıkçası. Evet, saat 16'da ay boşluğa girecek. 16'dan sonra gün boyu pazartesi gününü ayı boşlukta geçireceğiz. Salı günü 30 Haziran Salı gününe geçtiğimizde ay yine Terazi burcunda ama gece saat 00'dan itibaren ay Akrep burcuna geçecek. Ve Salı günü boyunca, evet hemen bakıyoruz, 00.47'de geçecekmiş bu arada. Jüpiter Plüton kavuşumunu yaşayacağımız bir gün. Biliyorsunuz bunu yaşamıştık. Şu an Jüpiter retro tekrar geri geldi ve Plüton'la kavuşuyor. Hatırlarsanız ilk Jüpiter Plüton kavuşumunu yaşadık yılın ilk aylarında. Oldukça ciddi işte hastalıkla, mesela koronayla mücadele başlamıştı. Burada yine aslına bakarsanız belki burada bir çözümü olabilir, bir iyileşme yolunda bir gelişme yaşatabilir. Tekrar kavuştuğu için finansal boyutta önemli bazı gelişmeler yaşatabilir. Yatırımlarınıza dikkat edin, bütçenizle ilgili planlamaları iyi yapın lütfen. Büyük hedefleriniz varsa ya da bazı planlarınız varsa, özellikle mesela akşam saatlerinde 17 sıralarında ayın güneşle uyumlu bir açısı var. O saatlerde bazı denklemler oluşturabilirsiniz. Olumlu olacaktır. Fakat 18 sıralarında Ay Uranüs karşıtlığı var. Aniden şekil değişebilir, gündem değişebilir. Zorlayıcı ve bazı koparıcı durumlar. Çünkü ayın saat 8 sıralarında Şiron'un da bir karesi var arkadaşlar. Biraz zorlayıcı bir gün diyebilirim. Özellikle öğleden sonra saat 5'ten sonraki enerjiler biraz zor gözüküyor. Fakat saat 5 sıralarında Merkür'ün de, yani şöyle söyleyelim o zaman, 5 sıralarında 5 ile 6 arası olumlu gelişmeler yaşatabilir. Önemli işler görüşmeler için buraya bu saate not alın ama ondan sonraki saatlerde çok da iç açıcı gelişmeler olmayabilir. Bazı yaralı konular varsa eğer onlar böyle bir açılacaktır. Merkür retro biliyorsunuz. Ve toplumsal konularla ilgili de bazı sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Hepimizin dikkatli olması gereken bir günde olacağız.
Çarşamba güne geçiyoruz. Artık Temmuz ayı başladı. İnanılır gibi değil, değil mi? Yılın ortasını geçtik artık. İkinci yarısına başladık. Umarım her şey daha güzel olur. Birbirimizi yıpratmadan ya da en az yıpratarak çünkü geçirelim. Çünkü gerçekten kolay değil. Evet, çarşamba günü boyunca Ay Akrep Burcu'nda seyahat edecek. Ayın açıları da sabah, yani gece saatlerinde aslında süper bir açı var. Merkür Uranüs. Çarşambaya geçtiğimiz ilk saatlerde gece saat 12-1 sıralarında Merkür Uranüs sekstili var. Süper bir fikir, düşünce, yeni bir çıkış yolu, yeni bir buluş, yeni bir fikre alışmak veya yeni bir projeyle ilgili böyle sıra dışı bir hani bazen bir ışık çakar böyle aklımızda veya bir söz duyarsınız, bir film izlersiniz. Oradan bir şey kaparsınız. İşte öyle bir enerji söz konusu. Hiç ummadığınız bir anda bir konuyla ilgili bir çare bulabilirsiniz. Öyle düşünelim. Ve sabaha karşı saatlerinde de bu gece saat 5 sıralarında Retro Merkür biliyorsunuz Yengeç Burcu'nda. Saat tam olarak saati söyleyeyim, aslında bu çok önemli olacak. 05.52'de Merkür Güneş'in kalbinde olacak çarşamba günü. Sabahın bu ilk saatlerinde özellikle de Merkür Yengeç Burcu retro olduğu için duygusal bağlamda önemli çözülmeler getirebilir. Düşüncelerinize, niyetlerinize, aklınızdan geçirdiklerinize, çok erken uyanmışsanız odaklanın, düşünün, not alın. Çünkü burada bazı düğümler çözülebilir. Çünkü unutmayın ki sabahın ilk saatlerinde de Merkür Uranüs'ün bir, dediğim gibi bir süper bir açısı var. Önemli gelişmeler bu, yani bu sene için mesela önemli bir konunuz var. İşinizle ilgili, bir ortaklığınızla ilgili bir konu var mesela veya kız kardeşinizle ilgili veya işte aileden biri veya sevgilinizle ilgili bir çözüm yolu bulmalısınız. İşte o gün bugün olabilir. O kadar güzel kanalize olabilirseniz eğer, konsantre olabilirseniz, kalbiniz ve niyetiniz de temiz olursa bugün gerçekten önemli bazı dönüşüm fikirleri yakalayabilirsiniz. Bir de Merkür'ün Güneş'le buluştuğunu düşünün. Kalbinizden geçirdikleriniz yani gerçek olabilir. Karışık anlattım ama anlattığımı düşünüyorum. Evet, sabahın ilerleyen saatlerinde yine saat 9 sıralarında bu sefer Uranüs Güneş sekstili var. Yine bu da önemli. Yani aslında Güneş'in Uranüs'e, Merkür'ün Uranüs'e, işte Merkür'ün Güneş'le kavuşumu. İnanılmaz güzel, sürpriz, heyecan verici, sıra dışı enerjilerin olduğu bir sabah geçireceğiz. Günün ilk yarısı özellikle. Yani 1 Temmuz unutulmaz bir gün olabilir birçoğumuz için.
Özellikle öncü burçlar, yengeç burçları daha fazla etki alacaktır. Diğer su grubu burçlar mesela balık burçları olabilir. Akrep burçları için çok faydalı olacaktır. Yine bu günün ilk yarısı. Ve akşam üzerine doğru gittiğimizde bakın hem ayın Jüpiter'e hem saat 18-16 sıralarında Ay Plüton'a yine uyumlu bir açısı var. Yani bu akşam saat 7'ye kadar muhteşem açılar var gökyüzünde. Her fırsatı değerlendirin lütfen. Çarşamba günü çok mühim işler başarabilirsiniz. Gece saatlerinde Merkür Şiron, yani gece saat 7.30-8 sıralarında Merkür Şiron tartışma verir, olumsuz düşünceler verebilir. Kaş yapayım derken göz çıkartabilir. Buna dikkat edin lütfen. Perşembe gününe geçiyoruz. 2 Temmuz Perşembe günü. Şimdi Ay Akrep Burcu'nda güne başlıyoruz. Saat 03.19'da boşluğa giriyor ve hemen ardından hiç ara vermeden Yay burcuna geçiyor gece saatlerinde Ay. Ve Perşembe günü boyunca Ay Yay burcunda ilerleyecek. Burada da seyahatlerimiz başlıyor. Seyahat planları, yolculuklar, yabancılarla ilgili işlerimiz, hukuk, felsefe, din, inançlar, farklı mezheplerde kişiler de yine gündemimizde olacak. Hemen ayın açılarına bakıyorum gün boyu. Şimdi Satürn bugün biliyorsunuz Kova burcunda geriliyordu ve şu anda Oğlak burcuna gerilemeye başladı ve bugün Oğlak burcuna geçiş yaptı retro harekette. Dolayısıyla bu pazar günü yaşayacağımız güneş tutulmasının etkilerini bugün Oğlak burcunun 13 derecesi doğum haritalarınızda nereye denk geliyorsa oraya bakın. İşte bu yaşanacak ay tutulması bu haftaki orada çünkü gündeme gelecek. Şimdi onunla ilgili dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Bundan sonraki videoda bahsedeceğim. Bugün topraklar, para, finansal konular daha fazla gündemimizde olacak. Hayatımızla aldığımız önemli kararların zamanları ve eğer ki sağlıklı kararlar alamamışsak veya muallakta kalmışsak işte onların üzerinden geçme zamanı başlıyor diyelim. Ay bugün sabah saat öğlen pardon saat 14 sıralarında Ay Venüs'le karşıtlık yapacak. Biliyorsunuz İkizler Burcu'nda Venüs'ümüz. Seyahatlerle ilgili, uzun yolculuklarla ilgili konular. Burada bazı değişiklikler gündeme gelebilir mesela. Belki kapılar açılabilir, bazı sınırlar açılabilir uçuşlarla ilgili, hani turistlerin gelip gitmesiyle ilgili böyle bir konu gündeme gelecek bugün. Bunu çok duyacağız. Sabah saatlerinde özellikle de Mars'a güzel bir açısı olduğu için ayın Yine seyahatler, yolculuklar, egzersiz, spor, yapmanız gereken işler ne varsa bugün öğlen saatlerine kadar yani enerji ve motivasyon çok yerinde olacak. Tavsiye ediyorum onu. Lütfen unutmayın. Günün ilerleyen saatlerine bakıyoruz. Akşam saatlerinde saat 20 sıralarında Ay Şiron uyumlu açıda olacak. Biliyorsunuz bir gün önce karesi vardı. İşte bugün bir gün önce yaşanan o yaralayıcı sözler dedik hatırlarsanız. Veya kendinizle ilgili bazı çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Orada bir güzel bir ruh haline girebiliriz. Uyumlu bir açıdır, güzeldir, ferahlatır ve şifa verir. Şifalanma açısı diyelim saat özellikle 19-20 aralarında. Evet, Cuma gününe geçiyoruz. Bütün gün Ay Yay burcunda arkadaşlar. Yay burcunda olduğunda Ay daha iyimser, daha pozitif, daha maceracı, daha eğlenceli, daha hareketli oluruz. Gezmek, eğlenmek ve öğrenmeyi çok severiz. Öğrenmek isteriz, araştırırız. Bizim ilgili alanımızın dışında olan konuları merak ederiz. Bundan uzak yerler, başka hedefler olabilir. Böyle bir gün ve Cuma günü ayın çok açısı yok ve diğer gezegenlerin de çok fazla açısı yok. Ama Cuma günü işte 3 Temmuz Cuma günü dışarıda vakit geçirebiliriz. Çok fazla sosyalleşebiliriz. Uzun zamandır görüşmediğimiz arkadaşlarımızla görüşebiliriz. Yakın çevremizle çok irtibat kurabiliriz. Yeğenler, kuzenler, kardeşler, bazı yolculuk planları yapabiliriz bunlarla veya bir kavuşma söz konusu olabilir. Cuma günü de gerçekten eğlenceli bir gün. Sadece dikkat edilmesi gereken saat 14 sıralarında Cuma günü ayın Neptün'e bir karesi var. Ay Neptün karesi de dalgınlık vereceği için aldatılma, yanılma, önemli görüşme, konuşmalarınız bu saate getirmemeye özen gösterin. Seyahatlerde, trafikte lütfen dikkat edin bu açı ve bugün ilaçlar ya da kimyasal gazlar, sıvılar, hani likit olan her şeye dikkat edin lütfen, yiyip içmelerinize de burada tehlikeli bir durum söz konusu olabilir. Yani küçük bir ihtimal ama var. Cumartesi günü, evet, 4 Temmuz Cumartesi günü Ay Yay burcunda güne başlıyoruz. Ve ayın hemen açılarına bakalım. Bugün bu arada düğümler S, retroya geçmek üzere S durumda. Ve Ay saat 07'de Oğlak Burcu'na geçiyor. 07'ye kadar Yay burcunda. Bu arada bu Oğlak Burcu'ndaki tutulmaya hemen bir gün kala tabii ki bu gerçekleşiyor. Oğlak Burcu'na geçecek ay disiplin, kontrol, İş, aile büyükleri, otorite figürü kişiler, özellikle finans, para, gelir kaynaklarımız çok öne çıkacaktır. Cumartesi ve pazar günü boyunca bunlar çok gündemimizde olacak. Biraz daha hani karamsar da bir gün olabilir. Çok pozitif bir şey değil açıkçası bu. Bir tutulma değil. Dolayısıyla bunun enerjisini bir gün önceden de yaşayacağız. Oğlak Burcu tamamıyla hedefe odaklı, azimli, sadece iş düşünen, işi için her şeyi göze alan bir burç olduğu için, başarıya gitmek için orada çok opsiyonlu olmaz. Herhangi bir rahatlığa izin vermez. Şimdi açılarına bakıyoruz. Şiron'un bir karesi var 23 sıralarında ve gün içerisinde 14 sıralarında Ay Mars karesi var. Bu da yine 14 saat 2.30-3 sıralarında. Özellikle zorlayıcı saatler olabilir. Finansal konuda kayıplar verebilir. Para alışverişlerine dikkat edin. Burada ve aile büyükleriyle ilgili olan iletişimlerimize lütfen otorite pozisyondaki kişiler. Devlet dairesine gittiğiniz bir işiniz var, orada yine dikkat edin. Tartışmalar gündeme gelebilir. Pazar gününe geçiyoruz. Ay bütün gün yine Oğlak Burcu'nda. Ve tabii ki bugün Oğlak Burcu'nda Dolunay günü ve aynı zamanda tutulma günündeyiz yine. Biliyorsunuz 15 günde bir 3 tane 3. tutulmayı yaşıyoruz peş peşe. Yine bu 2020 yılının o olasılıkların dışında gelişen, sanki bize öyle geliyor. Yani her şey bir olasılık ama o kadar farklı bir yaşıyoruz ki o farklılığa bir yenisi eklenecektir bu tutulmayla birlikte. Hemen ayın açılarına bakıyoruz. Sabah gecenin ilk saatlerinde Ay Uranüs üçgeni var. Gündemin sürpriz bir şekilde değişebileceği, güzel, hoş sürprizler aslında bunlar olabilir. Para konusunda mesela. Özellikle toprak grubu burçlar burada 8-9 derecelerde gezegenler olanlar etki alacaktır bu enerjiden. Çünkü tutulmaya da böyle yakın bir derece, tutulma 13 derecede olacak. Bazılarımız için sürpriz finansal konuda çözüm neler getirecek? Kaybettiklerini geri alma olabilir mesela. Bazı yatırımlar yapmışsınızdır, kaybetmişsinizdir. Veya işte borcunuz vardır, ödeyemiyorsunuzdur. Buralarda yeni kaynaklar da verecek bazılarınıza. Yani güzel bir gün, akşam saatlerinde pazar günü ayın Neptün'e saat 8 sıralarında güzel bir açısı var. Yine güzel sohbetler yapmak, güzel eğlenceli bazı kişilerle vakit geçirebiliriz. Biraz daha hani empati yapacağımız, sağduyulu olacağımız saatler.
Ve sabah 07.44'te bu sabah bir dolunay ve aynı zamanda ay tutulması meydana geliyor. Ve aynı saatlerde de yani yakın saatlerde de aslında Uranüs'ün ve Ay'ın bir güzel açısı var. Sürpriz bir ani bir gelişme bekleyebilirsiniz bu sabah, bu gece. Böyle bir gündem. Özellikle toprak grubu 9 derece ve 13 derecelerde gezegenleri olanlar daha fazla etki alacaklar. Bunu da tutulma videosunda zaten tek tek burcunuza göre de değerlendireceğiz. Evet, genel olarak haftamız böyle geçecek. Özellikle 1 Temmuz günü, 30 Temmuz Salı günü, 1 Temmuz Çarşamba günü, 2 Temmuz Perşembe günü gerçekten, ama en önemlisi 1 Temmuz günü gerçekten çok önemli. Fırsatlara gebe bir gün. 1 Temmuz'u iyi değerlendirin. Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi haftalar, güzel bir pazartesi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tutulma videosuyla buluşuyoruz tekrar. Hoşça kalın.